Merhaba çocuklar, elimizde Minika çocuk dergisi var. Bakalım içinden neler çıkacak. Şöyle bir tane uzayan hayvan maketi çıktı. Bir tane zürafamız var. Bir tane yılan. Bir tane de dinozor. Şimdi geçelim. Şurada süt toplayalım oyunu var çocuklar. Bakın kızlar, ne kadar güzel değil mi?
Evet. Evet, çok güzel.
Bir tane sayı üçgenimiz var. Bir tane rozetimiz var. Bunlar da oyun pulları. Bunu da geçelim. Şurada da piyonlarımız var. Bir tane kız, bir tane de erkek çiftçi. Bakalım başka ne çıkıyor? Bir tane. Ne çıktı çocuklar?
Şey, boy ölçme.
Evet, bu
Evet, şöyle bir bırakalım. Şöyle çekeyim.
Çok uzun ve çok güzel bir şey.
Şu şekilde çocuklar.
Çok uzun ve çok güzel.
Filin burnu çok uzun. <laughs>
Evet. Bunu da geçiyoruz. Şimdi bakalım ne çıkacak.
Bu bizim su toplama şeyimizin.
Açalım. Bakın arkadaşlar, süt toplayalım oyununun posteri bu da.
Bu bizim en sevdiğimiz oyunlardan biri.
Evet, daha önce bunlardan oynamıştık. Şöyle bir tane çiftçi var üstünde. İnekler var. Çok güzel.
Çok güzel detay yapmışlar.
Evet. Bunu da kenara alalım. Bakalım başka ne çıkacak?
Bak, inekler süt içiyor.
Evet.
Sırada çocuklar için öğrenme şeyi çıktı.
Minik Adımlar küçük dergimiz var içinde. sıfır üç yaş arası. Bu da bu şekilde.
Çok güzel. Çocukların tam öğreneceği şekilde.
Bakalım başka ne çıkacak?
Bir oyuncak çıkacak.
Bunlar da yapışkan arkadaşlar, sticker. Derginin içinde olan bul ve yapıştır bölümü. Bu şekilde.
Yani
Dergimiz de bu şekilde çocuklar.
Paketi kenara alalım.
hadi içine bakalım çocuklar.
Şuraya bakmadık.
Burada haydi bulalım oyunu var. Şurada kenardaki resimleri buluyoruz. Bu şekilde çocuklar.
Hepsi bitti.
Şimdi biz bunu yapıp geliyoruz arkadaşlar.
Böyle olduk arkadaşlar. Görüşürüz.